Yüksek Seçim Kurulu Türkiye İstatistik Kurumu Başkanlığı'nca otuz bir Aralık iki bin on dört tarihli veriler esas alınarak ilan edilen ve Seçim Kurulu'na gönderilen iki bin on dört yılı nüfus bilgileri doğrultusunda iki bin sekiz yüz otuz dokuz sayılı kanunun beşinci maddesi gereğince seçim çevreleri ve her seçim çevresinin çıkaracağı milletvekili sayılarını açıkladı. Elazığ kamuoyunun da merakla beklediği açıklamada Elazığ'ın milletvekili sayısının dört olduğu belirlendi. Türkiye'de çok partili hayata geçişin ardından Elazığ üçüncü defa Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dört milletvekili gönderecek. Daha önce bin dokuz yüz seksen üç ve bin dokuz yüz doksan bir genel seçimlerinde dört milletvekilinin temsil ettiği Elazığ, siyasi tarihinde üçüncü defa dört milletvekili ile temsil edilmek durumunda kalacak. İşte çok partili hayata Türkiye'de geçişin ardından Elazığ'ın genel seçimlere göre milletvekili sayıları. bin dokuz yüz elli, bin dokuz yüz elli dört, bin dokuz yüz altmış bir, bin dokuz yüz altmış beş, bin dokuz yüz altmış dokuz, bin dokuz yüz yetmiş üç, bin dokuz yüz yetmiş yedi, bin dokuz yüz seksen yedi, bin dokuz yüz doksan beş, bin dokuz yüz doksan dokuz, iki bin iki, iki bin yedi ve iki bin on bir genel seçimlerinde Elazığ beş milletvekili ile mecliste temsil edilirken bin dokuz yüz elli yedide altı, bin dokuz yüz seksen üç ve bin dokuz yüz doksan bir yıllarında dört milletvekili ile temsil edilmişti. Y S K'nın açıkladığı milletvekili sayılarına göre de Elazığ yirmi beşinci dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dört vekil ile temsil edilecek.